Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar <laughs> getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hepiniz yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görenler, yeni keşfedenler için abone tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone olursanız her gün yeni gelen bitkilerden haberdar <laughs> olursunuz arkadaşlar. Çiçek satış sayfasıdır. Bilgilenmek isteyenlere küçük bir bilgi verelim. Şu güzelliğimle bir video açayım dedim arkadaşlar. Bu güzellik açtı. Kadriye ablacığım, bu senin bir güzellik. Bakar mısın? O kadar güzel ki, muhteşem ki anlatamam ya. Çok güzel arkadaşlar. Bundan 3 adet var. Çiçek renkleri belli değil. Hepsinin farklı farklı olabilir. Simintia, Kohlera'nın özel türlerinden arkadaşlar. Çok güzel, bıcır bıcır, yeni sevdiğimi böyle güzel güzel çiçekler açıyor. Şöyle bunu bir kenara koyalım. O kadar şahane ki arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Şöyle ekran fotoğrafı alayım. Bunu da kapak fotoğrafımızı yapalım değil mi? Şöyle ellerim de titriyor. Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Biliyorsunuz aşure ayındayız. Aşure ayı olduğu için bugün annem aşure <laughs> yapmıştı. Oraya gittik. Geç geldim inanın, şu an saat 7. Bu video ne zaman yüklenir bilmiyorum. Ama yükleyeceğim arkadaşlar. Kısa da olsa bir video çekip yüklemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben çiçekleri ayırdım. Şöyle hepsini arkadaşlar. Bütün olarak almak isteyenler aldı. Elimde kalanları paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle kızlarıma suladım. Akşam çok güzel bardaklara geçirdim. Şöyle dolu dolu saksılar hazırladım. Şöyle bu dua türü arkadaşlar 200 TL isteyenler için şöyle bunlardan daha var elimde. Hepsini masaya getiremedim çünkü masam çok dolu. Onun için şöyle birer ikişer tane her türden getirmeye çalıştım. Ki boyutlarını görün arkadaşlar. Hepsi böyle dolu dolu 200 TL. Şöyle göstereyim ve bunu böyle kenara alayım ki şurada göstereceğim türlerden yer açılsın. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir dua çiçeği. Karanlık olmadan çekmek istiyorum. Hemen güneş batmak üzere. Şöyle arkadaşlar şu türlerim var. Bakın yine getirdim. Bunlardan isteyenler vardı. Tekrar dönüş yaparsanız şöyle bunlar biraz daha büyüklü. Geçenkiler biraz küçüktü. Arkadaşlar bunlar biraz dolu dolu geldi. Böyle 250 TL'lik çok hani büyük boyuttalar. Bakın çok güzel. Yeni çıkan yaprakları açık yeşil. Yapraklarının rengi oturdukça şu renk alıyor ve çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu tür çok hoşuma gitti. İpeksi bir yapısı var. Biraz daha yaprakları yuvarlak bakın. Ve çizgileri, desenleri çok muhteşem bir şey. Şöyle daha da böyle koyulaşıyor, siyahlaşıyor arkadaşlar. Koyu bir yeşil, siyaha dönük koyu yeşil oluyor. Çok güzel. Dediğim gibi bunlar 250 TL'lik mevcut. Bakın bu da 250 TL. Boyu baya baya uzun arkadaşlar. Şöyle göstereyim, dolu dolu.
Böyle anaç bir tane daha şöyle koyduk. Şöyle pilalarımı ayırdım arkadaşlar, bakın. 50 TL'lik, hani çeşidim çok olsun, uygun fiyatlı olsun diyenler için 50 TL'lik ayırdım. Şuradan da yavruları geliyor. İsteyenler için sadece 3 adet var. Onlardan 3'er tane çıktı çünkü. Şöyle bir tane de şöyle çoklu bıraktım arkadaşlar. 3 kök var içinde. Bunlar da 150 TL. Dolu dolu isteyenler için söylüyorum. Çok güzel renk alıyor. Şöyle marantalarım var. Şöyle arkadaşlar maranta isteyenler için çok güzel. Bakın. Şöyle 200 TL arkadaşlar, büyük boyutta. Şöyle boyutlarına göre arkadaşlar. Küçük boyutta olanlar oluyor, büyük boyutta olanlar oluyor. Onun için böyle boyutuna göre fiyatlandırıyorum ve bu da bir dua çiçeği. Şöyle bir yapısı var. Harika çizgileri var. Şu orta yeri bildiğiniz kadife gibi arkadaşlar. Kadife dokusuna sahip. Bu da harika türler arasında. Şöyle aglonema var arkadaşlar. Uygun fiyatlı 300 TL. Şöyle şu yaprağı hafif hasarlı ama sorun değil. Ortadan gelen yapraklar gayet sağlıklı gelecektir. Bakın çok uygun isteyenler için geldi. Tekrar isteyenleriniz vardı. Fotoğrafta atamadım maalesef. Şöyle yuvarlak yapraklı, biraz daha kırmızılaşacak bu arkadaşlar. Pembe gibi duruyor şu an. Anneciğim çocukla ilgilenir misin? Dediğim gibi bundan da birkaç adet var. Şu menekşe türü arkadaşlar, bunun bir çiçeğini gördüm. Aynı daha demin ilk başta gösterdiğim simintiyanın çiçeklerine benziyor. Şöyle kocaman, bunları böldüm arkadaşlar. Şöyle hasarlı yapraklarını aldım. Biraz daha fiyatı düşmüş oldu tabii ki ama yine de çok çok büyük. Bu 400 TL arkadaşlar. Çok büyük anaç bir şey. Şuradan da çiçekleri geliyor. Çok kalın. Bakın elim kadar var arkadaşlar yaprağı. Bayağı büyük boyutta, öyle küçük değil. Hani şöyle küçük olsa fiyatı daha uygun olur ama bunlar daha büyük. Şöyle şu var mesela. Ondan bir tık daha küçük arkadaşlar. 350 TL. Çok güzel bir boyut. Bunun biri satıldı. Birini Ayşe abla aldı. Evet, Ayşe abla aldı. Onu hiç bölmedim. Bütün halde bunları biraz daha böyle kenarlarında yavrular vardı. Onları aldım. Çünkü çok pahalı bir tür bu. Yani büyüklük olarak pahalı arkadaşlar. İthal bir tür, isteyenler için 400 ve 350 TL'ye mevcut. Şu kırmızı kızdan getirdim arkadaşlar. Bakın çok çok güzel. 3 boyutu var arkadaşlar bunu. Şöyle göstereceğim. Şöyle 200 TL. Bakın şöyle 200 TL. Bu küçük olduğu için. Şöyle 400 TL.
Şu kız bakın gövdesi pes pembe. Şöyle yaprakları var. 400 TL, bir de 500 TL'lik var arkadaşlar. Onu getiremedim dediğim gibi. Çünkü çok masamın üstü dolu. Ve şöyle bakın fiyatları söylüyorum, lütfen bana yardımcı olun. Fiyat sormayın arkadaşlar. Şöyle bakın tutuyorum. Bundan bir adet var böyle. Bir tanesini Filiz Hanım'a ayırdım. Filiz ablacığım sana ayırıyorum türlerini, merak etme. Kimseye fotoğraf atamadım. Zaten Filiz Hanım biliyor. Hani ne istediyse ayırdığımı bildiği için <laughs> sorun sıkıntı etmeyeceğini biliyorum. Ayırdım çünkü sana da. Şu türü bakın episkiya şöyle kocaman kocaman bebekleri var. Neredeyse bunlar da hani 200 TL'lik bir bitki olmuşlar yavruları. Böyle 200 TL arkadaşlar, kaçırmayın. Bir adet Eray kanepeye çıktı kardeşin. Kardeşin kanepeye çıktı anneciğim.
Gel birlikte gidelim, gel.
Aman anneciğim aman, yavaş yavaş çocuğum. Ay arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle pembe arkadaşlar. Tamam. Pembe yılbaşı çiçeğim var arkadaşlar şöyle. Bunlar 100 TL. Bir tane de fuşya var. Tamam, bir saniye arkadaşlar lütfen. <laughs> Arkadaşlar çok zor bu çocuklarla iş yapmak. Ay şöyle aglanomam var arkadaşlar. Bakın bu türün şu küçükleriydi arkadaşlar. Bu da büyük. Bakın ithal türler arkadaşlar bunlar. Bu da 850 TL'lik bir boyutu. Şöyle yanında muhtemelen yeni yavruları var. Birkaç adet gördüm sanki. Şöyle isteyenler için bunu gönderebilirim arkadaşlar. 850 TL. Dün de göstermiştim aglonemaları. Şöyle tekrar şu kızdan geldi. Bakın. Şöyle şöyle yavruları geliyor artık buralardan. Tekrar büyümeye geçiyorlar. Şöyle çift kristat gibi olmuş sanki bu arkadaşlar. Şöyle bunun da çok güzel bir rengi ve formu var. <clears throat> Şöyle ışıl ışıl harika. Bunlar 850 TL arkadaşlar. Şöyle şu kızdan tekrar geldi. Bu da sanki böyle farklı renklere bürünüyor arkadaşlar. Alt yaprakları farklı, orta yaprakları ve üst yaprakları farklı farklı. Çok güzel bir tür. Formu harika. Gövdesi şöyle arkadaşlar çok güzel. Aldığınız paraya değecek bir tür yani. İsteyenler için bunlar 850 TL arkadaşlar. Bakın şu istenilen türlerin küçükleri de geldi dediğim gibi, kaçırmayın. Şu satıldı. Şöyle <clears throat> bunların biraz daha büyükleri var. Şöyle arkadaşlar çok güzel ürünlerim geldi bakın. Şunlar harika türler. Şöyle 150 TL'lik arkadaşlar bunlar çok güzel. Bayıldım ben bunlara. Harika harika.
Şöyle bakın. Boyutu 2 adet. Ayırdım, hepsini getiremedim. Bunların boyut boyutu var. 150, 200 ve 100 TL'lik olarak arkadaşlar ayırdım. Çok güzel bir tür. Gerçekten hani şöyle sarkarak böyle kenarına koyacaksınız. Çiçekliğinizin sarkarak büyüyecek çok harika gösterişli bir tür. Ay, şurayı ayırmıştık arkadaşlar. Bura gidecek. Şunlar alındı. Şundan çok istendi. <laughs> Sonradan bekliyor bekliyor. Böyle arkadaşlar sonradan herkes istemeye başlıyor haliyle. Şunlar gitti. Şunlar satıldı. Buradan çıkaramadım. İlk defa alışveriş yapan bir arkadaşımız, ismini yazmamışım, kusura bakmasın. Şöyle pilavlarım var. Tekrar 50 TL'lik arkadaşlar. Bir de bunun çoklusu vardı. Nerede bilmiyorum. Çoklusunu şöyle 50 TL'lik bir bu. Bir de bu. Bunun çoklusu vardı 150 TL. Onu getirmemişim muhtemelen. Ha, getirmişim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle ha. Bakın şöyle üçlü. İsteyenler için. Bu da şöyle 150 TL. 3 kök var arkadaşlar. Şöyle pilea. Bakın ithal türlerin böyle üstünde yazıyor çoğu. İthal oldukları için böyle. Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Başka çeşitlerim vardır muhtemelen ama ben hani şu an bu kadar gösterdim. Şu türleri kaçırmayın. Bunlardan da her zaman gelmiyor. Üst üste getiriyoruz, sonra gelmiyor. Bir türüm vardı, o gitti. Ondan da çok sorun oldu. İnşallah bir dahaki haftalarda <laughs> gelir. O zamana bekleyeceğiz arkadaşlar. Şunları da alın derim. Çok güzeller. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hemen videomu yükleyeyim. Bekleyen arkadaşlar için size tek tek dönüş yapıyorum arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.